Haberimizi izledik. Trakya kara teslim, İstanbul'daysa herkes aynı sorunun cevabını arıyor. Kar kapımıza kadar dayandı. Yağacak mı, yağmayacak mı ya da ne zaman beyaz örtüye uyanacağız? İşte uzmanından yanıtlar.
Kar gelsin ister misin?
Kar gelsin de istiyorum hem de üşüyorum. Her ikisini de istiyorum.
Dondurucu hava etkisini artırıyor ama beklenen kar bir türlü İstanbul'a uğramıyor.
Çatalca'da kar yağışını görüyoruz, Çorlu'da görüyoruz, Tekirdağ'da görüyoruz ama İstanbul'da maalesef sadece soğuğunu hissediyoruz.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısının ardından Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'ın yüksek kesimleri karla buluştu.
İstanbul'un sınırına kadar gelen kar bir türlü mega kente gelmiyor. Peki ya neden İstanbul'a kar yağmıyor?
Maalesef burada biliyorsunuz ısı adaları var. Ee, İstanbul'un etrafı denizlerle çevrili. Denizlerimiz şu anda en az üç dört derece sıcaklık bakımından yüksek. Yani mevsim normallerinde. E, bu ısı adaları, işte sanayinin olması, betonlaşma, nüfusun fazla olması, araçların yak-, e, egzoz gazlarından çıkan yakıtlar, binaların ısınması.
Kar yağmasını bekleyenler kadar havaların ısınmasını isteyen de çok.
Umarım bir an önce yaz gelir. Çünkü ben istemiyorum.
Üşümekten hoşlanmıyor musun?
Asla hoşlanmıyorum. Şu an hatta çok başım ağrıyor. Soğuk soğuk başım ağrıtıyor.
Peki karı sevmiyor musun? Şöyle bembeyaz olsa her yer.
Ee, yok.
Değil mi?
Hava çok soğuk yani. Gereksiz soğuk diyebilirim <laughs> açıkçası.
Şöyle bir kar yağsın da artık hava biraz daha ısınsın diyor musun?
Ya kar sevmiyoruz ama yağarsa, bu soğuklar kırılırsa bizim için iyi olacak. Onu bekliyoruz açıkçası. Ama çok da yağacak gibi durmuyor.
Tam final haftamıza denk geldi. Zorlanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bunun da tadını çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki kar yağsın ister misin?
Yani ben şahsi olarak isterim ama bencillik oluyor yani o zaman da. Yağmasın diyeyim ama hani yağarsa da ben gizli sevinirim ona.
Peki yakın zamanda İstanbul'a kar yağacak mı?
İşte kar yağışı biraz zor gözüküyor ama, e, tabii ki hava soğuduğu takdirde, gerekli nemi aldığı takdirde, e, kar yağışını görme ihtimalimiz var ama Türkiye'nin bazı yerlerinde kar yağmasına rağmen hala kar kuraklığımız var. Yani toprağın ihtiyacı var, tarımla uğraşanların ihtiyacı var, bizlerin ihtiyacı var. Dikkatli olmakta fayda var. İyi giyineceğiz, sıkı giyineceğiz, karı bekleyeceğiz.